Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Evet, yine ben geldim. Şimdi en çok merak edilen şeye bakacağız. Aklımızdaki, kalbimizdeki kişiye bakacağız. Katina destesiyle. Siz de niyetlerinizi edin arkadaşlar. Bir de uyumlandığınız kadar alın. Uyumlanmıyorsanız hiç almayın. Evet, hadi bakalım. Küs ve ayrı olduğunuz kişi şu an. Süre koymuyorum arkadaşlar. Uyuyorsa sürenin bir önemi yok. Hadi bakalım. Aa, bu atlı değil mi? Vay be. Kalbimizdeki, kolektifteki kalbimizdeki kişinin şu an düşünceleri... Az önce de hemen hemen buna yakın bir kart atlamıştı. Okumadım, yerine koydum. Şimdi de bunun atlaması biraz ilginç oldu tabii. Ay. Ay. Aa, nasıl olacak? Hmm. Şimdi. Allah Allah, ne olacak ki? Hmm. Şimdi senaryo biraz ilginç çıktı. Şöyle ki, yani bu konu hep böyle, ben de artık e, şey, hani tarotta olsa kartları şey yapabilirim. Farklı farklı anlamlarıyla anlatabilirim ama Katina'da pek farklı anlam anlatamıyorum. Para paradır yani. Parayı tutup da bir ilişkiye çeviremem arkadaşlar. Kalbimizdeki kişinin şu an e, aklında şimdi bir tattaret var. Yani ister eril olsun ister dişil olsun bir tattaret var. Bunu nasıl istiyorsanız o şekilde alın. Ve para, para gibi şeyler çıktı. Para, iş gibi şeyler çıktı. Bu kişiyle alakalı bir sıkıntısı var aklımızdaki kişinin. Mesela diyelim ki giden kişi dişil enerji. Böyle bir dişil enerji işte parayla alakalı bir rakibi vardır. Ya da giden eril enerji ise eril enerjinin etrafında belki böyle birisi vardır. Arka, iş arkadaşı olur, normal arkadaş olur, partner olur, eş olur, akraba olur. Bilemiyorum ama daha çok e, aslında kartların özü bir böyle karşılıklı çıkarlar üzerine kurulmuş bir birliktelikten bahsediyor ki hemen yanında paranın çıkmasına şaşırmadık. Yani işte sen kazan ben de kazanayım olayı vardır ya böyle. Fakat bunun üzerinden de e, yalancılık söz konusu. Yani sanki aklımızdaki kişinin etrafında biri var da para üzerinden e, yalanlar konuşuyor. Hem de durduk yere, yani gereksiz yere yalanlar konuşan mızmız, huysuz e, birinden bahsediyor. Bunun da evlilikle alakası var arkadaşlar.
Öyle söylüyor yani kartlar. Bu yüzden de kendisi kaygılı, kederli, elemli, muhtemelen hayatında birisi var bu insanın. Korkuları var arkadaşlar. Yani gelecek için bir güvencesi yok. Ama kandırılıyor olarak çıktı para konularında. Şimdi anladığımız kadarıyla kendisi bu kişiye hiç yüz vermiyor. Zaten narsist bir karakter olarak da verdi kendisini. Hani burnundan kıl aldırmayan, biraz aksi huysuz, bildiğini okuyan, e, ikaz edildiğinde, uyarıldığında bunu gurur yapan, ego yapan, uyarılmaktan hiç hoşlanmayan, uyarıl, uyarılınca mahcup olup bunu kendisine yediremeyen bir karakter olarak verdi kendisini. Fakat bu e, şu an hani bu birlikteliği olan kişiyle kişiyi istemiyor gibi bir durum. Yani onun yüzüne bakmak istemiyor. Sanki ondan kurtulmak istiyor. Onun bir çünkü acelesi var. Çünkü acelesi e, gerçekten maddi konularda e, iyi bir yerde olmak ve e, sanki gerçekten aşık olduğu kişiyle birlikteliğini kurtarmak ama korku kaygı ağır bastığı için boşlukta ne yapacağını da bilmiyor. Yani etkisiz eleman gibi. Ha, buradan baktığınızda acelesi var. Tamam diyor ki ben diyor işte sen bu ilişkiye çok emek verdin zaten, ben hani e, dönmek istiyorum, gerçekten heyecanlanıyorum. Dönmek istedikçe de tutkum aşkım var. Fakat bunu sana hiç belli etmiyorum. Hani istemem istemem sağ cebimesin sen. E, ben sana hani narsist olduğum için acı çektiriyorum, burnundan getiriyorum fitil fitil. E, belli etmeyerek. Oysa ki ben her yaptığım eylemle, her yaptığım e, hareketle seni geri kazanmak için uğraşıyorum gibi bir durumu var kendince. Ama aslında bir şey yapabiliyor mu? Hayır, hiçbir şey yapamıyor. Bir taraftan da arkadaşlar şimdi burada valide çıktı. Valide de ters çıktı. Gerçi tersi de yüzü de aynıdır validenin. Şimdi büyücü bir kadından bahsediyor burada. Ama bunun tattret olduğunu sanmıyorum. Yani etrafındaki ya da hayatındaki bir kişi ola, ol, değil. Tattret başka şey, e, valide başka birisi arkadaşlar. Muhtemelen bir anne faktörü ama yaşı kaç olursa olsun, yani genç olabilir, orta olabilir, ne, ne kadar olursa olsun yaşı, burada bir maalesef e, enerjilerle uğraşan bir dişil enerjiden bahsediyor ve bu, bu insanın sizinle kavuşmasının üzerinde negatif enerji var olarak çıktı net yani. Bir de bu işlerle uğraşan insan mutsuz bir insan. Mutsuz olduğu için de etrafa mutsuzluklar, felaketler saçan der. Kart, Katina anlamı şeydir bilirsiniz. Yani mesela kendi bildiği, kendi kafasına göre negatif enerjiler yapar ve insanların hayatını kabusa çevirir. İşte başlarına felaketler getirir, kaza getirir, bela getirir ama umurunda mı? Umurunda değil. O, o yine yapar yapacağını. Böyle bir karakter var. Fakat Aklımızdaki insanın ya da sizin belki bundan haberiniz yok. Bu da e, aslında düşmanlık adına e, zaten yaptığı bir şey. Yani nasıl anlatılır? Yani iyi bir şey yapmak için yapmıyor zaten. Hani bunun iyisi de haramdır, kötüsü de haramdır. Ve muhtemelen de bu işlerle uğraştıkça kendisi de çok mutsuzluk yaşıyor hayatında. Bu, bu kişinin kendisi bu işlerle uğraştıkça muhtemelen hiçbir şey rast gitmiyor. Yani istediği mutluluğu kendisi de elde edemiyor. Belki kendisi de ilişkisinde e, aldatılıyor, ihanete uğruyor. Bakın bu, bu insanın kendisi de şimdi bu e, sizin kavuşmanıza bir, yani aklınızdaki insanın hayatında sanki bir çıkar birlikteliği var. O kişiyi asla ve asla istemiyor. Fakat bağını da kopartamıyor. İstem dışı oraya bağlı kalmak zorunda. Çünkü bağını kopartırsa gelecek ola, gelecekte kaygılar, korkular ağır basıyor. Sizi sevdiği için size kavuşmak istiyor. Fakat e, acelesi olduğu halde hiçbir şey yapamıyor. Boşlukta. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi bir de onun haricinde hani pis işlerle uğraşan, kötü işlerle uğraşan bir kötü enerjili bir dişil enerjinin e, el altından sizi, yani kolektifteki bazı kişilere, tabii herkese değil, kime uyuyorsa onlar alsın, kötü negatif enerjiler çalıştırması ve hatta hatta bunu çalıştıran kişinin kendisinin de ihanete uğradığı, kendisinin de ev, evliliğinin sallantıda olduğu, hatta hatta biterse çok geçimsiz bir birliktelik içerisinde kendisi, bu kişi de, kişi de onu da söyleyeyim. Muhtemelen bir evliliği var bu kişinin. Anlattığım tüm konuların haricinde muhtemelen bu kişinin bir evliliği var ve çok geçimsiz bir birliktelik içerisinde ve muhtemelen ihanete uğruyor. Karşı bir karşı cinsle alakalı. E, fakat böyle işte hani maskeli maskeli dolaşan birisi ve bu durumda aklınızdaki insanın size adım atmasını engelliyor. Çözülmemiş negatif enerjiler var burada. Diyeceksiniz ki nasıl çözülür, nasıl arınırız? Yani bu kişinin de okuması lazım, sizin de okumanız lazım. Ne okuyabilirsiniz? <coughs> Çok pardon. Ya rakip e, negatif enerjileri bozar arkadaşlar. Tabii ki Rabbim izin verirse, biliyorsunuz negatif enerjiler Rabbim izin verirse tutar ve Rabbim izin verirse bozulur. Bakın bazen hesaplar vardır, e, cezalar vardır, sınavlar vardır ve Rabbim tutmasına izin verir isterse. İstemezse de tutmasına izin vermez. E, çözülmesi, bozulması, arınmak da aynı şekildedir. Rabbim izin verirse arınırsınız, izin vermezse arınmazsınız. Yani aslında bunların hepsi kadersel. Nasıl böyle insan iyi şeyler yaparsa kadersel oluyor, kötü şeyler de kaderseldir. Allah kimseye vermesin. Yani burada aklımızdaki insan da zaten biraz içine kapanmış durumda. Ee, gelecekte yeni bir hayata, ama sizinle birlikte yeni bir hayata adım atacak şu an cesareti yok. Yani yeni bir hayata hazır değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, ama bu negatif enerji geçecek.
Ve aklımızdaki insanın hayalleri gerçekleşecek. O zaman daha rahat bir hayat sürecek ve daha rahat, güzel güzel her şeyi yapacak. Geçmişi unutacak arkadaşlar. Burada dişil enerjiye ondan sonra yük biniyor. Şöyle ki yük biniyor. Dişil enerji hanginizsiniz? Siz mi, karşı taraf mı? Onun daha yapıcı olması gerekiyor. Tamam mı? Daha sükût, daha sessiz, kavgasız, patırtısız, gürültüsüz, anaç şekilde davranması gerekiyor. Sükunet iyidir. Yani söz gümüşse sükût altındır derler. Öyle olması gerekiyor. Şimdi bu birinci senaryo. İkinci senaryo da yine aynı şekilde başlıyor. Yine işte bir baş belası tatlıretimiz var. Evlilikle alakalı konuları var. İşte onu gözü görmüyor aklımızdaki kişinin. Ee, yine böyle bir tane validemiz var maalesef. <laughs> Allah kurtarsın. Ee, düşmanlık peşinde. Ee, fakat yaptığı düşmanlık aklımızdaki insanın bu birliktelikten çıkamaması, bu birliktelikte kalması ve bir olduğu birliktelikteki kişiye ihanet edememesi için çalıştırılmış, gizlice çalıştırılmış negatif enerjiler. Tamam mı? İki tane şey anlattım. İki tane şey anlattım. Hangisi uyuyor? Birincisi hiç alakasız birinin, belki de konduramadığınız birinin tüm olayların haricinde sizin kavuşmamanız için, e, hayatlarınıza birbirinizi almamanız için kendi yaptığı işgüzarlık ve zaten o da kendi hayatında, evliliğinde ihanete uğruyor ve boşanma sebebi olacak belki de. Çok geçimsiz bir birliktelik içerisinde. E, muhtemelen tahmin ediyor sizin birbirinizi sevdiğinizi, kendi başına işgüzarlık yapıyor. Yani kendi iğrenç, berbat ilişkisiyle uğraşacağına milletle uğraşıyor gibi bir durum. Ve bu aklımızdaki insanı da ilgilendirmiyor aslında, sizi de ilgilendirmiyor. Tamamen kendi kendi işgüzarlığından birinci senaryo. İkinci senaryoda aklımızdaki, kalbimizdeki kişinin şu an var olduğu birliktelikten, e, birliktelikte ihanet edememesi, ayrılamaması ve sizi hayatına alamaması için bir başkasının çalıştırdığı negatif enerji. Ve fakat bu da her ne olursa olsun, ister saydığım birinci senaryo, ister saydığım ikinci senaryo, her ne olursa olsun şuradaki zatın işine yarıyor arkadaşlar. Yani birisi onun ayrılmaması için bu negatif enerjileri çalıştırıp çalıştırsa da bu kişinin işine yarıyor. Ya da hiç alakasız bir işgüzarlık yapıp eğlence adına kendi birliktelikleriyle uğra- birlikteliğiyle uğraşmayıp sizinkiyle uğraştığı zaman da yine bu kişinin işine yarıyor. Anladınız mı? Yani ne olursa olsun aynı kişinin işine yarıyor. Ama o da zaten kendisi para konularında çok yalan söyleyen, işte evlilik konularında yalan söyleyen, hem de durduk yere hiç sebepsiz yere söyleyen, mızmız, huysuz, biraz ruhsal sıkıntısı olan, kötü niyet besleyen ve tamamen kendi çıkarlarını düşünen bir karakter. O nasıl oluyor diyeceksiniz. Şimdi Şöyle bir şey, bir insanla aranızda şimdi bir birliktelik kurarsınız, bir şirketiniz vardır, bir eviniz vardır, bir arabanız vardır, birikmiş paranız vardır, ortak altınlarınız, mücevherleriniz vardır gibi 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 bir takım yatırımlarınız vardır. Ve bir insan bir insandan ayrılırken onları bölüşmek zorunda kalır arkadaşlar. Bölüştüğü zaman kendisi gelecekte sıkıntı çekebilir. İşte atıyorum evsiz kalabilir, arabasız kalabilir, parasız kalabilir, gelecek garantisi olmayabilir. Çünkü hayat zaten zor. Bir şeyleri paylaştığınız zaman yarı yarıya açıkta kalma ihtimaline karşı ayrılıklar bir türlü gerçekleştirilemez. Çünkü şöyledir. Bir anlaşma düşünün, bir anlaşma düşünün. O anlaşma feshedilirse fesheden taraf ceza ödeyecek. Anladınız değil mi? Gayet iyi anladığınızı düşünüyorum. Yani bir birliktelik düşünün. O birliktelikte kim yapamıyorum ben artık çıkıyorum. İşte bu şirketten çıkıyorum, bu işten çıkıyorum, bu evlilikten çıkıyorum, bu birliktelikten çıkıyorum. Bu, bu, bu her neyse bu kontratlar, senetler, anlaşmalar bilmem neler, ben bundan çıkıyorum dediği anda çıkan kişinin e, yapılan anlaşmaya göre belki de karşı tarafa bol miktarda bir şeyler vermesi gerekiyor. E, verdiği zaman kendisi açıkta kalacak, çıkamıyor. Değil mi? Bakın bazı ilişkiler de böyle. Hani aramızda böyle olanlar da vardır. Öyle olabilir. Ya da işte bu kişi benden ayrılırsan bana şu kadar e, bana benden ayrılman için şu kadar miktar şunu istiyorum diye diretebilir ve aklımızdaki kişi onun dediğini yaparsa yine kendisi açıkta kalabilir. Burada bir sürü şey var aslında. Ama e, materyal bir durumdan dolayı ve e, aklımızdaki kişi bu kişiden kesinlikle ayrılmak istiyor. Çünkü neden? Yani galiba para pul konularında manipülasyona uğrayan bir aklımızdaki kişi var. Bu arada sizi de hani o kadar geç kalmış ki artık acele et, ediyor da bir şey yapamıyor ya. Hani sizin de olası hayatınıza biri girebilir ihtimalini de düşünüyor. Acaba işte sen e, gider misin benden tamamen? Hani hem kendisi narsist, eziyet ediyor. Hiç e, ölü taklidi yaparak sesini duyurmayarak ama muhtemelen negatif enerjilerin altında olduğu için, etkisi altında olduğu için hem de bir taraftan aklından da gece gündüz çıkmıyor. Yani başkasına olursa, başkasına giderse ya elimden onu birisi alırsa diye korkusu, kaygısı var. Aslında hani böyle sanki fırsat bulsa bir e, itirafta bulunacak. Ben aslında seni seviyorum. Hani başkası hayatımda olsa bile ben onu sevmiyorum. Şu sebepten, şu sebepten. Fakat muhtemelen onu da yapamıyor arkadaşlar. İstemediği bir kişiyle birlikte, geçimsiz bir birliktelik içerisinde. Ama ben bu valideye ne kadar kart çekersem çekeyim, bakar mısınız? Tilki ters döndü, köpek ters döndü. Yani bütün canlılar ters döndü. O kadar düşman, o kadar düşman. O kadar düşman. Yani böyle hani sanki böyle çiğnemeden yutacak. Aa, bu nedir ya? Niçin, niçin, niçin?
<clears throat> Bir şey söyleyeyim mi? Aklınızdaki kişi çok zor şartlarda aslında. Hani bir zaferi var onun ama baya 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 uğraştıktan sonra bir zaferi var. İşte beklediği bir iş varsa gelmiyor, beklediği bir para varsa gelmiyor. Bunların korkusu, kaygısı ya da bir ayrılık gerçekleştirirse bir şeyler kaybetmekten, bir şeyler vermek zorunda kalmaktan korkuyor. Ee, bir de şöyledir ya, <laughs> tüyo vereyim size. İşte mesela birinden ayrılmak istediğinizde bunu ona söyleyemediğinizde, çünkü söyle, söylerseniz sizin peşinizi bırakmayabilir. Ya da işte çok para, mal, mülk bir şeyler e, alabilir sizden. Ya da işte gibi gibi siz düşünün. Genelde böyle durumlarda o kişinin bıkıp kendisinin gitmesi tercih edilir. Yani çünkü neden? E, anlaşmayı bozan kişi giderse hiçbir hak talep edemez. Yani senin canın istedi, sen gittin. Ben sana neden bir şeyler vereyim ya da neden hakkımı vereyim sana ki, neden bölüşeyim ki? Sen istedin, sen kendin gittin olayı olabilir burada. Yani bu kişinin de kendisi, kendi rızasıyla çekilmesi lazım ki muhtemelen aklımızdaki kişi o yüzden bakın yine korku, kaygı, endişe, illüzyon çıktı. O yüzden bir şey yapamıyor. Yani burada bir anlaşma bozulursa e, bozan taraf yüklü bir şeyler ödemek zorunda kalabilir. E, o yüzden adım atamıyor. Ay şu valide çok kötü çıktı. Resmen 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 düşmanlık yapıyor. Ama aklımızdaki kişi ne olacak biliyor musunuz? Bir şeylerin farkına varacak muhtemelen. Nasıl varacak bilmiyorum. Ay yine aynısı çıktı. İyi mi? Negatif enerji, negatif enerji. Bakar mısınız? Aa. Şimdi aklımızdaki insan da herkes de değil. Bakın binlerce insan dinliyor. Lütfen hepiniz üstünüze alınmayın videoları dinleyip dinleyip. Arkadaşlar kendini bilen zaten anlar ki bir, bir tuhaflık olduğunu. Heh, burada gerçekten sizin kavuşmanız için e, yani yapılmış bir takım çalışmalar var ve onlar hani arınmadığı sürece hatalı kararlar verilir, yanlışlar yapılır. E, mesela a, a, zaman çok değerlidir. Bakın zaman kaybı, bakın boşa geçiyor zaman kaybı. Bu bile yapılan bir hatadır. Burada aklımızdaki kişinin arınması gerekiyor. Bir birlikteliği geride bırakması gerekiyor. Ve onunla uğraşan birisi varsa da varsa onu da keşfetmesi gerekiyor. Yok, eğer onunla uğraşan birisi yoksa yine bu birlikteliği bırakması gerekiyor. Sizin ikinizle uğraşan birisi var o zaman. Onu keşf, onu keşfetmeniz gerekiyor. Bir şey söyleyeyim mi? Belki de hiç ummadığınız, böyle işte onu vakti zamanında koruyup kolladığınız, aklınızdaki kişinin olur, sizin olur, bilmiyorum. Onu böyle koruyup kolladığınız, bağrınıza bastığınız, yaşça da sizden daha küçük birisi olur, olabilir bazı demek. Şuradaki büyücü kadın.
Yani burada daha arınma olmamış arkadaşlar. Arınma olması gerekiyor. Peki o halde birbirinize karşı duygu düşünce alalım bakalım. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yine anlatacağım bir saniye. Hmm, Ne demek istiyorsun? Ay, bir dakika tekrar karıştıracağım. Ne demek istiyorsun? Tam anladığım şey mi yani bu? <clears throat> Ha, tamam. Şimdi şöyle bir şey, aklınızdaki insan e, çok böyle şey var, güce gelmek istiyor, tamam mı? Yani güçlü olmak istiyor, her anlamda güçlü olmak istiyor. Ve bu güce gelene kadar da sizinle konuşmamaya niyetli. Yani ne diyeyim ki diyor, şimdi ben hani daha sorunlarımı çözmedim. E, ben onun karşısına çıkıp ne anlatabilirim? En iyisi diyor boş boş konuşacağıma, gevezelik, geyik muhabbeti yapacağıma diyor, kem küm yapacağıma diyor. Ben güçlenene kadar, hatta belki güçlendikten sonra da bir süre e, sessizliğimi korumalıyım diyor. Çünkü burada gerçekten aklınızdaki insanın para pul meseleleri ve bir yalancılık söz konusu olarak çıktı. Önünü kesen bu durum. Yani sizinle hayali olup size kavuşsa, sizinle konuşsa, bir araya gelse, yok, birisi onun maalesef hani yolunu kesiyor arkadaşlar. O da maalesef yalancı bir ve para konularını verdi. Sizin tarafına, tarafınıza geçersem şöyle ki hani bu ilişkide büyük bir hata olduğunu, yani büyük bir hata yapıldığını düşünüyorsunuz. Artık onun size asla dönmeyeceğini düşünüyorsunuz. Artık bu ilişkinin çok zor toparlanacağını düşünüyorsunuz. Tutkunuz da gerçekten çok fazla, böyle hani çok bağlısınız aklınızdaki insana ve bilmiyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben çok büyük bir hata yaptım, o dönmeyebilir, ya da o çok büyük bir hata yaptı, dönmeyebilir. Ama öyle demiyor kartlar, merak etme diyor. Sevdiğin seni tertemiz duygularla seviyor ve sana dönecek diyor. Sadece bunun bunu sizin sabırla beklemeniz lazım. Diyeceksiniz ki çok sabrettim. Maalesef burada kartlar sizi yine sabra davet ediyor. Bu para pul meseleleri neyse, iş sorunları falan neyse onların çözülmesi lazım. Hatta hatta siz de hayatınızda e, yüklü bir miktar para bekliyorsunuz. Galiba sizin de bir takım çözmeniz gereken durumlar var. Taşınma maşınma ile alakalı çıktı. Ya da bir tatile çıkacaksınızdır. Ya da belki bir iş kuracaksınızdır. Bunlarla ya da bir mal mülk bir şey alacaksınızdır. Bunlarla alakalı hem bekliyorsunuz hem de aklınızdaki kişinin durumlarını çözmesini bekliyorsunuz. Zaten şu an bir kararsızlık durumu var. Hani böyle herkes kendi hayatlarında, o da siz de koşuşturmalar içerisindesiniz. İşte bir oraya koş, bir oraya koş, bir onu yap, bir bunu yap. Bayağı bir yorucu süreçler ve şu an herkes kendi haklarını koruyor.
Aklınızdaki kişi de mesela zaman zaman size kızabilir bir, bir takım şeylerden dolayı ve o yüzden kendini koruma altına alabilir. Siz de aklınızdaki kişiye bir takım sebeplerden dolayı kızıp kendinizi koruma altına alabilirsiniz. Ama burada siz bir araya gelip gerçekleri öğrendiğinizde birbirinize kızgınlığınız kalmayacak, öfkeniz kalmayacak. Yani aa haklıymış diyeceksiniz. O da sizde, tamam mı? Birbirinize hak vereceksiniz. Ve burada size ya taşınarak ya karşılaşarak ya bile, bilerek buluşarak bir buluşma görünüyor. Yani ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz ve size bir karşılaşma, buluşma imkanı var arkadaşlar. Ne zaman olur tabii ki onu bilemem. Ama tabii geçmişten de çok ders almış olacaksınız. Para konularında artık hiç risklere girmeyeceksiniz arkadaşlar. Üçlü ilişkilere asla asla girmeyeceksiniz. Çıkar birlikteliklerine asla asla girmeyeceksiniz. Onu söyleyeyim. Hani baya baya dersler alınmış olacak. Ne üçlü bir ilişkiye dahil olun zaten, ne çıkar birlikteliklerine dahil olun zaten. Ee, yani ne de iki kişi arasında kalın. Hani ağrısız başım diye bir şey vardır ya. Hmm, aklımızdaki insan kendini güvende hissetmiyormuş arkadaşlar. Ha, şimdi şu kart çıktığına göre az önce de çıkmıştı. Söylemeyi unuttum. İyi ki bunu çektim. Aklınızdaki insanın bir de etrafında bir dişil enerjiden başka bir tane de eril enerji var arkadaşlar. Eril enerji de aklımızdaki insanı şuna ne demek istiyorsun dediğimde sanki aklımızdaki insan bir kadın bir erkek tarafından para ya da iş konularında kandırılıyor. Ve o yüzden de kendini hiç güvende hissetmiyor. Tamam mı? Öyle bir durumu var. Ee, Yani burada tamamen güven eksikliği söz konusu. E bir de o da yetmiyormuş gibi aklınızdaki insanı ben çok geç kaldım da işte seni de başkası elimden alır korkusu, e, şüphesi. Çok şüpheci bir insan zaten. E, <laughs> yani biraz flörtöz, biraz böyle gözü dışarıda olan, e, şüpheci, şüphelendiği için de e, uzak tutmayı çok iyi başaran bir karakter olarak verdi. Ama her şey anlaşılacak. Her şey anlaşılacak. Ben yine bakıyorum. Şuradan da çekmek istedim. Son iki kart çekelim. Bir tane ona gelsin. Boşluktayım diyor. Evet, zaten onu az önce gördük. Gerçekten kendini boşlukta hissediyor. Hiçbir şey yapamamak kötü bir şey. Siz uyum ve dengeye gelmek istiyorsunuz. Sabırla bekliyorsunuz. Muhtemelen hayatınızda aslında başkasını almak istemiyorsunuz. Ortak ne verir? Mücadele ve mukavemet. İşte aranızdaki tartışmalar olabilir ya da onun dünyasında ve sizin dünyanızda farklı farklı mücadeleleriniz olabilir. Tutku, ihtiras. Oh, az önce de aynısı çıktı arkadaşlar. Çok tutkulu, çok ihtiraslı, aşk dolu bir birlikteliğiniz varmış. Maalesef bir takım düşmanlıklar ve yanlış kararlar. Aslında sanki ikisi birden, hem yanlış kararlar hem de farklı bir kişinin düşmanlığı e, Mahvetmiş sizin ilişkinizi ve o dönüş gerçekleşmemiş bir türlü. Belki de hiç alakasız birisi. Dedim ya, işgüzar birisi yani, öyle işte e, kobay gibi kullanmış olabilir. Üzerinizde denemeler yapmış olabilir. Var ya böyle <clears throat> ot beyinliler. Sizin kavuşmanız, görüşmeniz tabii ki Rabbim bilir. Ama bir sürü bir yorgunluktan, bir sürü bir mücadeleden sonra gerçekleşecek diyor kartlar. Sevineceksiniz ama. Ay, üstteki kartı aldım, Zara geldi, iyi mi? <gasps> Arkadaşlar bu ilişki gerçekten çok hasar görmüş ve siz bir araya geldiğinizde ya da karşılaştığınızda tesadüfen belki, bilmiyorum, o kadar sevineceksiniz ki geçmişi hatırlamak bile istemeyeceksiniz. Burada çok güzel bir aşk ve aşıkların da kavuşması söz konusu. İster evli olup ayrılmış olun, isterseniz ilişkiniz olsun ayrılmış olun. Artık e, kimin kime aşık olduğunu siz daha iyi bilirsiniz. Ona göre alın bunları. Güzel çıktı. Tabii ki Katina, bizler geleceği bilemeyiz ama Katina altı aylık süreci e, tahmin edebilir e, derler. E, siz de tabii ki bunu önümüzdeki aylarda unutmayın. Yoksa bizler geleceği bilemeyiz. Sadece öngörü yapıyoruz. Tüm sevenler tertemiz, koşulsuz sevenler.